Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi Kübra'nın bu minik evinde tam beş dakika kalacağız değil mi Küboş?
Evet. Evet.
Ama sana bir lamba getireyim önce.
Tamam.
Neredeydi bizim gece lambamız? Buradaymış arkadaşlar. Hemen Kübra'nın bu minnacık gece lambasını takıyoruz.
Yaşasın tamam. Koyuyorum ben bir.
Hoppala. Takıyoruz. Neden çalışmıyorsun?
Çünkü ona abi kıyafetim.
Arkadaşlar lamba yok. Benim tabletin ışığıyla idare edeceğiz değil mi Kübra?
Evet.
Şimdi beş dakika burada kalacağız. Şarjım az.
Evet. Şimdi şarjım açmış.
Bakalım şarjıma.
Ben şöyle yiyeyim.
beş. Bence Kübra üç dakika yapalım. Tamam mı? Evet, şimdi burada kalıyoruz Küboş'la beraber.
Evet.
Gerçekten yoru. Gerçekten zor ve yorucu bir şey olacak. Ayağımı.
Ya yanımda. Ay tamam buraya.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı hemen bir unutmayın da.
Hemen unutmayın.
Hemen bir kanalımıza abone olun da.
Hemen bir kanalımıza abone olun.
Bir de like atın.
Bir de like atın. O
Eğer videolarımızı seviyorsanız paylaşmayı da unutmayın da.
eğer videolarımızı seviyorsanız paylaşmayı unutmayın. Ama suları dedin değil mi?
Tamam. Evet, onları söyleyelim. Arkadaşlar harbi karanlık burası. Değil mi Kübra?
Evet abi ama yani ben korkuyorum ya. Abi tablet kırılmış.
Nasıl kırılmış? Yok, kırılmamış abi.
Şaka yaptım.
Şifreyi girsene.
Abi bak tableti şöyle ben yapıştırınca kırılıyor.
Neyse tamam, bir daha söyle tablete kırılmasın. Ayşe, neden diğer telefonumuzu aldın?
Aa, hayır.
Ayşe bırak o telefonu.
Ben abi internet.
Aslında iyi oldu Kübra'cığım, lamba yaparız.
İnternetin çöpünü çöpünü yazılıyor.
Kübra tabletimi bırakın. Nereye girdin Ayşe ya?
M B C T T
Huu. Kübra ne yapıyorsun ya?
T
Kübra bak, o tablete bir şey olursa ben senden bilirim ha.
M
Kübra <laughs> ne yazıyorsun? Sil sil.
S
Kübra üç dakika olmuş ama az daha bekleyelim. dört yapalım. Şarjımız üç çünkü. Daha var değil mi Ayşe? Ayşe'miz ışığı tutuyor. Kübra oradan tabletimin şifresini bulmaya çalışıyor. Ben de burada uzanıyorum.
Evet. Bunu şunu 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 şunu.
Polis.
Bunların hepsini şunu ki.
Polis ama ters bir polis. Dur şimdi onu düz yaptım. Düz oldu. Ayşe ne yapıyorsun? Ayşe. Kübra sen oradan şey yapıyorsun. Ayşe oradan şey yapıyor. Ve de beş dakikaya ulaşmak üzereyiz. Ayşe. Ayşe'nin telefona bakması. Kübra'nın oradan benim tabletimi kurcalaması. Ayşe'nin oradan öteki telefonu kurcalaması.
Şunu.
Ne yapıyorsunuz Kübra? Arkadaşlar gerçekten komik. Bunların bu komedi filmin için kanalımıza abone olmayı ve de videomuza like atmayı unutmayın. Bıdıt bıdıt bıdıt. Bıt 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 bıt. Telefonu kıralım. De. Ayşe gidiyor. Işığımız da gidiyor. Kübra sen ne yapıyorsun oradan?
Ben de şeyini buluyorum.
Şifrem yok ki benim.
Gerçekten şimdi sildim mi?
Evet.
Ben de tam şişeyim sildim. Yazımımı kendim bildiğim için
Ya Ayşe'ye çok gülüyorum abi ya.
kendimin
Sanki sanki benim oyun oynarken şey o, oyun oynarken beni taklit ediyor ha.
oyununu onu boş geldi.
Harbiden öyle. Ha beş dakika olmuş da geçmiş hatta. Ee, o zaman Kübra hadi kapanışı yapalım. De ki kanalımıza
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
ve de videomuza like atmayı unutmayın.
Şişimin olduğunu
Sizi seviyorum de. Sizi seviyorum da abicim.
şişiyorum.
Görüşürüz.
Ne oluyor bu tableti?
Kübra'cığım görüşürüz desin arkadaşlara.
Görüşürüz.
El salla bir de arkadaşlara bakarak. Bak arkadaşlar burada abicim.
Öl.
Bak burada.
Öl.
Bay bay.
Bol bol.